Nasrettin Hoca Akşehir'deki mahkemeye kadı olarak tayin edilmiş. Bir gün bir adam koşarak mahkemeye gelmiş ve hocaya sormuş. Hoca efendi, farz edelim ki iki inek merada dövüştü ve biri öldü. Öldüren ineğin sahibi sorumlu tutulacak mıdır? Hoca adamın hilekar bakışlarını fark etmiş ve hüküm vermeden temkinli bir şekilde cevap vermiş. Yerine göre bakılır. Adam konuşmaya devam etmiş. Belki bu karar vermene yardımcı olabilir hoca efendi. Senin inek benimkini öldürdü. Hoca cevap vermiş. Bilindiği gibi inekler hayvandır. Genel olarak hayvanlara sebep bağlanmadığından dolayı sorumsuzlardır. Bu durumda öldüren ineğin sahibi de sorumlu tutulamaz. Adam konuşmasını sürdürmüş. Özür dilerim hoca efendi, dilim sürçtü. Benim inek seninkini öldürdü demek istemiştim. Bu haber üzerine hocanın kanı beynine sıçramış. Sakalını çekmiş, ayağa kalkmış ve yeniden oturmuş. Biraz düşündükten sonra adama dönerek, bu ilk düşündüğümden daha karmaşık bir durum demiş ve memurluğunun tüm ağırbaşlılığıyla katibine dönmüş ve eklemiş. Katip, yanındaki rafta duran kara kaplı kitabı ver bakayım.